Ne yapıyorsun oğlum? He? Mama vereceğim sana, bekle. Bekle, mama vereceğim sana, bekle. Afiyet olsun sana. Dostlar merhaba tekrar. Kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir video olacak bu. Dün bir arkadaşımızdan gelen bağışı da bunun üzerine, yani bağış videosunu da bunun üzerine ilave ederim. Biliyorsunuz bir proje başlattık. Sokak hayvanlarına mama desteği diye. Sağ olsunlar yaklaşık 2-2,5 aydır falan yeteri kadar bağış geldi. Biz bağışları topladıkça emanetleri sahiplerine ulaştırdık. İşte dernek üyeleri, Karatay Gezenbileri Derneği olarak, MTB team olarak, MTB takım olarak dernek üyeleri 4 kişiyiz toplam. Hafta sonları arazideki hayvanlara mama götürüyoruz. Hafta içi ben aracımda dağıtıyorum filan. Dün de sağ olsun Hakan Ada kardeşim daha önceden de 2 defa bağış yapmıştı. Yani 2,5-3 torbaya yakın mama aldı. 2 torba tüm. Artı kedi maması, farklı bir köpek maması filan ziyadesiyle yardımı oldu. Ben normalde bir torba kalıncaya kadar filan mama bağışı tekrarını istemiyordum. Yani buradan herhangi bir duyuru yapmıyordum. Bağış yapan olursa alıyorduk filan ama artık böyle geliyor geliyor yetmiyor. Yetiştiremiyoruz. Biraz daha hızlandık çünkü hafta sonları ortalama 20-25 kilo mama dağıtıyoruz. Bir torba mama 15 kilo. Bu videoyu hazırlama sebebim de şu. Arkadaşlar bana DM yoluyla ulaşmak isterseniz Instagram adresim bisikletli adam MTB Kamp. Yani oradan da ulaşabilirsiniz. Buradan yorumlar yoluyla da, yorumlar vasıtasıyla da ulaşabilirsiniz. Bir de dile getirmek istediğim bir mevzu var. Şimdi bazı arkadaşlarımızın maddi gücü olmayabilir, farklı illerde olabilir. Yani biz her şeyi maddiyata bağlayarak bir destek beklemedik. Ben daha önce de defalarca söyledim. YouTube kanalım sayesinde ben bu mamaları topluyorum. Instagram sayfam ve YouTube kanalım sayesinde. Eğer destek verirseniz, yani abone olup beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız kanalım biraz daha büyür. Yani 1000 aboneye yaklaştım. Bu sayede de daha fazla sesimizi duyurmaya başladık. Allah razı olsun sizler sayesinde. Yorumlarınızı esirgemeyin. Biraz daha izlenebilir hale gelelim ki daha fazla kitleye ulaşabilirim. Daha fazla insana ulaşabilirim. Dernek olarak zaten işimizi resmileştirdik. Artık bağış makbuzu karşılığında destek alabiliyoruz. Ben tekrar ediyorum, maddiyat beklemiyorum. Herhangi bir nakdi yardım istemiyorum. Sadece ve sadece mama olarak, Konya içi mama olarak bekliyorum ama farklı illerden göndermek isteyen arkadaşlar olursa onlar da aynı şekilde farklı bir şeyler yapabiliriz. Yani en azından banka hesap numaramızı atar, karşılığında biz makbuzumuzu keseriz. Belki ilerleyen süreçte öyle bir şey de yapabiliriz. Demek istediğim şu, yani abone olmak çok zor değil. Veya ne bileyim işte yorum yapmak, işte beğeni yapmak çok zor değil. Sizlerden ricam bu konuda destek çıkın bana ki biz de daha fazla sokak hayvanına yetişebilelim.
Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde bir destek bekliyorum. Allah razı olsun. Yardım yapmak isteyen arkadaşlar da Instagram'dan DM yoluyla ulaşabilir veya buradan YouTube'dan yorumlar yoluyla ulaşabilir bana. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum. Mama yardımlarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İki paket mamamız böyle. Şöyle bir torbayla mamamız var gene. Yaklaşık bir 4-5 kilo da bu gelir. 4 kilo bu gelir. Ayrıca kedi maması. İyisinden bir de kedi maması aldı arkadaşlar, sağ olsunlar. Şu şekilde. Allah razı olsun hepsinden. Yine aynı yeri göstereceğim. Öznur Elektronik Balans Hakan'a da kardeşime çok ama çok teşekkür ediyorum. Bittiği zaman gereken desteği o veriyor. Daha başka arkadaşlarımızdan da yardımlar geldi sağ olsunlar. Allah razı olsun kendisinden. Neyse, biz emanetlerini sahiplerine ulaştırmaya başlayalım tekrar.